Tamam kalk kalk.
Tolga. Tolga. Kalk. Ya beni bırakmayacaktın sen, ne yaptın Tolga?
Ambulanslar da gelmedi halen.
Kalk.
Kaldı, kalk kalk, tamam kalk. Kalk, alın alın.
Neden? Neden götürdünüz Tolga'yı ya? Neden?
Biz ona dedik bu tarafa gelmeyelim diye.
Ya freni mi tutmadı, ne oldu artık?
Tutmadı galiba, bilmiyorum ki.
Kaydı birden.
Ya sen salak mısın? Geri zekalı. Ne bu?
Tamam, sakin
Ne bu evlilik teklifi, böyle teklif olur?
Sakin ol. Sakin ol. Tamam, sakin ol. Tamam.
Ya aslında evlenme teklifi etti, böyle güzel bir plan.
Başlarım evlilik teklifinize. Geri zekalılar. Benimle konuşma, tamam mı?
Nergis.
Ya hep sizin yüzünüzden oldu ya. Başlayacağım planınıza ya.
Abi git, abi git, abi git, git, git.
Ya başlayacağım planınıza ya.
Abi git. Abi git.
Koş, koş.